Bakın, tekrar tekrar söylüyorum. Ölmüş kardeşinin etini yemek diye bir benzetme yapılıyor Cenab-ı Allah tarafından gıybet için. Bugün içtiğiniz su bardağının içerisine bir toz düşse mideniz kalkar. Yediğiniz yemeğin içerisine bir kıl düşse mideniz kalkar. Size Allah açık açık büyük bir kul hakkından, büyük bir vebalden ve büyük bir günahtan benzetmeyle ve idrak edeceğiniz şekilde uyarıda bulunmaktadır. Dikkat edin kardeşlerim. Gıybet bizim Müslümanların, Müslüman kardeşlerimizin çok uzak durması.